Size eğer birisi şeriata aykırı, Allah'ın dinine aykırı, yani Allahu Teala'nın farz kıldığı şeyleri, yani yasakladığı şeyleri emreden birisi gelir bir şey söyler ise bilin ki bu Allah'tan değil, şeytanın ta kendisindendir. Orada da asla düşünmeyin, direkt onu reddetmek lazım. Reddetmek lazım. Ve diyor insan aldandı. Ve şeytan dedi ki şimdi ben senden uzağım dedi. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi. Ve oradan kayboldu. Ne oldu onun sonu? İşte ebedi bir cehennem yani. Kıymetli kardeşlerim, bunun için ilim şart. Biz hiç bilmediğimiz bir yurda, bir mekana gideceğiz. Biz şu an uykudayız, ölünce uyanacağız. Bunun farkında olmak lazım.